BahtiyarVahapzadeAnamşiiri. Ne tez ellerini üzdün dünyadan. Balanı tek koyup hara gettin sen? Nece yok olurmuş bir anda insan. Elə bil dünyada heç yok imiş sen. Güneş gurub etti, otağ qarardı. Bir anda yok oldun sen hayal kimi. İndi düşünürəm, səndən nə qaldı? Könlümdə hatirən qara hal kimi. Meni boya başa yetirdin ay ana. Bize borçlu bildik her zaman seni. Sen beni dünyaya getirdin ana. Mənsə yola saldım dünyadan seni. Sen mənə beşikte lay lay çalmışsan. Bugün lay lay çalım sana məndə mi? Senin şirin şirin lay laylarını mən sənə qaytaram cenazəndə mi? Yuxun şirin olsun deyirdin mənə. Yuxun şirin olsun deyim mi sənə? Gerek mən başına dönem, dolanam. Meni hayat üçün yatıran anam. Söyle ölüm üçün necə yatıram seni mən bugün? Söyle, söyle ölüm üçün necə yatıram seni mən bugün? Bu necə dünyadır, anlamıram ben. Cilvesi cürbecür, rengi cürbecür. Dünən nefesiyle seni isiden, bugün buza dönüp başa dönüptür. Bu nece dünyadır? İnsanoğlunun hayali gövdedir, özü yerdedir. Sağ iken çiğninde hayatın yükü, ölen de cesedi çiğinlerdedir. Bu nece dünyadır? Bu nece dünya? Ölüm hakikat, hayatı rüya. Derdimin, gamımın sendin otağı. Niye üz gönderdin bəs, niye məndən? Derdin bana gelsin deyirdin ahı. Niye dert caladın derdime bəs sen? Anam, heç kes seni incitmemiştir. Mən seni inciden qədər. İndi kime açım derdimi bir bir? Kim benim derdime yanar sen kadar?
Evin her küncünde görünür yerin. Gözüm ahtarcıdır ana, ay ana. Nenem hanı deyir küçük Azərin. Mən nə cavab verim ona? Mən nə cavab verim ona hey ana? Bilmirəm, bilmirəm bu ölüm nedir? Hayat var iken. Nefesin ey anam hele evdedir. Özün yer altında daşa dönmüşsen. Bugün yeddin oldu anam, 7 gün. Bizimle beraber ağlar otaqlar. Sənə, yalnız sənə, sana demek için könlümde ne kadar benim sözüm var. Kimleri çağırak bugün yeddine? Halalar, bacılar soruşur məndən, anamdan soruşaq o bilər deyə senin otağına yüz tuturam ben. Anam, anam tapşırıldın ana toprağa. Bu ölüm sineme çekti dağ benim. Sen benim arkamda benzerdin dağa. Elə bil arkamdan uçtu dağ benim. Kızımın adıdır senin öz adın. Bu da göz dağıdır mənə bugün de. Son defa sen mənə baxıb ağladın. Suretin mezara gitti gözünde. Ömrü başa vurdun 60 yaşında. 60'ın üstünde durup yaşında. Artık senin için dayanan zaman menin üçün dolanır, gün olur akşam. Vaxt geçir, sen benden uzaklaşırsan, mən sana gün be gün yaxınlaşıram. Vaxt geçir ay anam, vaxt geçir, sen məndən uzaklaşırsan, mən sana anam gün be gün yaxınlaşıram.